Merhabalar, bu haftaki testimizi Peugeot iki yüz sekiz ile gerçekleştiriyoruz. Aracımız bir nokta dört E H D I dizel bir motora sahip. bir nokta altı benzinli ve manuel vites seçeneklerine de sahip bir araç. Ee, aracımızın <clears throat> ilk olarak içine bakmak gerekirse gerçekten, e, Fransız malzeme kalitesine Fransız estetiğini yansıtan bir, e, iç mekan tasarımı ve malzeme kalitesi söz konusu. Tok bir malzeme kullanmışlar. Başarılı bulduğumu belirtmem gerekiyor. E, aracımız bir nokta dört motor demiştik. E, Start stop teknolojisine sahip bir araç. E, şu anda mesela trafikteyiz. Florya sahildeyiz ve, e, trafik gerçekten, e, sürekli duruyor ve durduğunda aracın start stopu da devreye giriyor. E, ayağınızı frenden çektiğiniz anda arabanın motoru tekrar çalışmaya başlıyor ve bu buradaki hızı gerçekten, e, aracın çok başarılı. Araçta duruyor hissini, e, hissediyorsunuz ama çalışma hissini de çok çabuk hissediyorsunuz. Tepkime süresi çok başarılı. E, aracı akan trafikte kullandığınızda da gerçekten bir nokta dört motor olmasına rağmen çok, e, güçlü, güzel, e, ve gaza hemen tepki ver, e, veriyor motor. Bu anlamda da yine gerçekten, e, aracın sürüş keyfi de, e, başarılı ve güzel, spor bir tat veriyor. Aracın, e, direksiyon simidi biraz, e, ufak ama, e, ele çok iyi oturuyor gerçekten. Aynı zamanda çok hafif bir direksiyonu var Peugeot iki yüz sekizin. E, trafikte, e, dur kalklarda, aracı park ederken şehir içinde, e, gerçekten trafikte uzun ve sıkıntılı saatler geçirdiğinizde direksiyon size biraz daha vaktinizi keyifli geçirmenizi sağlayabilecek bir özelliğe sahip. Araç hızlandıkça da şu anda olduğu gibi mesela hızlandığım saatlik hızım elli kilometreye çıktı ve direksiyon, e, yavaş yavaş, e, hızımla orantılı olarak, e, sertleşmeye başlıyor. E, bu da tabii ki yol aracın, e, sürücü bakımından, e, yol hakimiyetini, e, araca olan hakimiyetini arttırıyor. E, aracın, e, iç, iç ferahlığından da bahsetmem lazım. Bence segmentine göre en ferah araçlardan biri olduğunu söyleyebilirim. E, Peugeot iki yüz yediye göre aslında boyu biraz daha kısa bir araç ama, e, iç kabini çok güzel dizayn etmiş, e, Peugeot. Çünkü, e, yaklaşık beş santim daha diz mesafesini arttırmayı başarmışlar. Bu hem, e, sürücü, sürüş, sürüş yapan şoför hem de, e, diğer, e, yolcular için gerçekten kabin içinde bir konfor sağlıyor. Aracın multimedya sistemleri ve ön konsol tasarımını da çok beğendim. Bizim klimamız dijital değil, analog bir klima. Ancak, e, dijital klimayı da gördüm. Gerçekten çok şık ve başarılı olmuş. Multimedya seçeneğinde ekran Gerçekten çok başarılı ve büyük. Büyük olması da bence bir avantaj. Ee, içinde radyo, müzik, M P üç çalar, e, fotoğraf gibi, e, ve Bluetooth gibi özellikler var. Telefonunuzu veya multimedya cihazlarınızı buradan Bluetooth aracılığıyla eşleştirip araçta kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir teknoloji. Aracın hemen sol tarafında direksiyonun altında, e, Eco Off ve, e, E S P Off diye seçenekler olan iki tane tuş var. Birisi E S P'yi devre dışı bırakıyor. Birisi de aracın start stop özelliğini devre dışı bırakıyor. Ve gerçekten, e, el mesafesi çok başarılı. Aracı kullanırken çok rahat bunları devre dışı bırakmak isterseniz devre dışı, devre dışı bırakıp ya da tekrar, e, aktif hale getirebiliyorsunuz. E, bunun dışında aracın, e, vitesi gerçekten çok başarılı. Manuel kullanım için de, e, araç çok, e, iyi şekilde dizayn edilmiş, düşünülmüş. Direksiyonların hemen arkasında iki tane kulakçık var ve bu, bu kulakçıklardan vitesi arttırmak ve azaltmamız mümkün. Bazen manuel kullanım hissi yaşamak istediğimizde, e, bunu kullanabiliriz ki ben de bunu sık sık tercih ediyorum. Arabayı daha seri kullanmak istediğimde, e, ya da kontrol tamamen benim elimde olsun istediğimde bu kulaklıkları tercih ediyorum. E, özellikle gençler bunu seviyorlardır. E, arabanın dış tasarımına gelince arabanın dış tasarımı ve çizgileri çok başarılı. Gerçekten Peugeot iyi bir çizgi yakalamış iki yüz sekizde. E, hatchback bir araba. Arkası çok toplu. Bence hatchbacklerde her zaman bu başarıyı yakalayamıyorlar. Peugeot iki yüz sekiz bu konuda da gerçekten arabanın arkasını çok toplu yapmış. E, segmentine göre iyi bir bagajı var. E, tabii ki bu, bu tarz segment araçlarda çok geniş bir bagaj söz konusu değil. Ancak, e, iki tane büyük bavul, orta büyüklükte üç tane bavulu, e, aracın bagajı alabilir. E, aynı zamanda arabanın motoru gerçekten çok başarılı. Bir dizel araç gibi değil, daha çok benzinli bir araç gibi çalışıyor. Ve, e, çok sessiz. Onun dışında araç, e, gaza çok iyi tepki veriyor. İyi hızlanıyor. Şu anda araçta iki kişiyiz. Daha kalabalık olduğumuzda nasıl sonuç verebilir? Az çok kestiriyorum. E, gayet iyi sonuç verecektir. Uzun yola gittiğimizde aracımızda bavul olduğunda da, bagajımız, valizimiz olduğunda da, e, gerçekten bu güçlü motor sayesinde, e, bu konuda bir sıkıntı yaşanacağını sanmıyorum. E, araçta gaza bastığımızda araç iyice dengeye gelmeye başlıyor. E, bunu da kullanan kişi hissediyor. Bu da çok önemli. Araçta uzun yola çıktığınızda bu hissi vermesi gerekiyor. Peugeot bunu da çok güzel başarmış. Aracın amortisörleri, e, sert değil, çok başarılı, yumuşak bir amortisörlere sahip. E, iyi yol tutuşuyla birlikte konforu da bir arada barındırabilmişler. Bu anlamda da Peugeot'u tebrik etmek lazım. Aracın camları e, görüş açısı anlamında çok başarılı. Peugeot e, yine kendine has bir özelliği olan ön tarafta e, kelebek camlar kullanmayı yine ihmal etmemiş, unutmamış. E, bunun dışında dikiz, e, dikiz aynaları katlanabilir bir şekilde tasarlanmış. Mesela ben bu <laughs> özelliği çok severim. Bence arabaya bir hava katıyor. E, farlarımız otomatik far. Kendinden otomatik sensörlü farlar. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Biz Otoalsat ekibi olarak Peugeot iki yüz sekizi beğendik. Bence bu aracı gençler, bayanlar, yeni evli çiftler muhakkak tercih edecektir. En azından bir test sürüşünü bu araç hak eder. Ee, herkese iyi günler ve iyi sürüşler diliyorum.